Ben de çekim yapayım. Yılmaz buradan çekim yapıyor. Ben de buradan yapayım. Evet sevgili seyircilerim. YouTube kanalım Trabzonlu Metin'dir. Abonelerime duyurulur. Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. YouTube kanalım Trabzonlu Metin'dir. Tavuklar geldi.
Bu tarafa alalım istersen.
Metin, söyle bakalım, tavuklar pişirmiş ama anamız.
Tavukları pişirmişim.
Sıcakken alın hadi.
Dört tane anneme ayırdım.
Ha?
Dört tane anneme ayırdım.
Hayır, hayır, hayır. Evet.
Ben bu kadar güzel
Burası.
Erkek arkadaşım mı var? Aa, hiç anlatmıyorsunuz.
Abi geliyorum. Çay var değil mi? Var var. Ağzım dilim kurudu.
Evet, abimiz burada.
Hazır bardağı konmuş ya.
Devam ediyoruz. Miray'ımız da burada. Hiç kameradan kaçıyor kendileri. Hanımefendiler. <laughs> Evet, başkanım burada. Başkan yardımcılarımız burada. YouTube kanalım var, Trabzonlu Metin. Abone olun.
Beni de çekmeye Selamlar.
Avukatım da burada. Burada, evet.
Trabzon. Bu sene şampiyon olduk.
Bu sene
Her sene biziz ya. Böyle bir Şampiyon olacağız.
İnşallah ya. Abdullah Hoca güzel takımı devam etti. Ağaoğlu zaten başarılı.
İşleri kolayladım. İş vermiştim sana.
Evet, aklımda da. 20'sine kadar daha müsaade edin. 20'sinde işim bitiyor inşallah.